Evet. Çok iyi oldu be. Ne oldu?
Abi bu pembe.
Nasıl pembe?
Pembe işte abi.
Renk körü müsün oğlum sen? Wax falan bir şey söyledin mi?
Abi ne vaksı bu pembe abi.
Nasıl pembe oğlum?
Abi ben mi görmüyorum sen mi görmüyorsun? Pembe abi.
Ne renk bu saç?
Abi gri. Abi dalga mı geçiyorsunuz?
Abi gri.
Allah Allah.
Gri abi.
Vallahi kardeşim gri ya. Siz dalga mı geçiyorsunuz abi hepiniz benimle?
Ne dalgası oğlum? Elif Hanım. Bak yakında.
Gayet güzel gri.
Abla şu sizinkiyle benimki aynı mı şimdi?
Aynı renk.
Evet.
Git Enver abiyi çağır. Bakkalı çağır. Şunun aynı renk işte.
Abi.
Ha. Tonu belki bir ton daha açık olmuş olabilir. Şimdi bu saçın rengi ne abi?
Gri. Benimki gibi.
Abi dalga mı geçiyorsun ya? Bak adamı da mı ayarladın? Herkesi ayarladın mı abi sen?
Kime ayarlayacağım oğlum? O adam bakkaldan çağırdım geldim.
Gri. Gidebilir miyim?
Teşekkür ederim ben. Tabii. Teşekkürler.
Ha, aynı mı abi?
Evet.
Ha bende sorun var o zaman. Ya abi! Hala wax sürüyorsun, kurutuyorsun. Pembe abi! Pembe bak. Bak aynadan abi. Abi değişsene şu saçı ya. Değişsene.
Şöyle yapayım.
Abi yok rengini değişsene. Tamam beni pembe yap abi beni. Tamam pembe yap tamam mı?
Pembe yakışmaz.
Sizin gözünüzde beni pembe yap.
Yakışmaz ki pembe.
Yok pembe yap abi beni. Pembe şu an gri ya saçım. Pembe sür abi sen.
Yakışmaz ki.
Yok pembe sür abi ben öyle istiyorum. Pembe abi hadi pembe sürelim abi hadi. Abi sen beni duydun mu?
Niye?
Pembe! Pembe sür bana.
Oğlum saçın zaten gri. Niye pembe yapalım? Buraya pembe diye gelseydin pembe diye yapardım.
Tamam ben öyle istiyorum abi. Tamam ben pembe istiyorum şimdi abi.
Sen kız arkadaşın falan mı ayrıldın?
Abi ne alakası var kız arkadaşımla benim gördüm bak ben de görüyorum abi bak.
Oğlum biz de görüyoruz. Herkes gri diyor 8 kişi. Sen nasıl pembe diyorsun?
Tamam siz körsünüz abi. Gidin ha, hastaneye gidin hepiniz.
Biz mi kör? Git o zaman başka bir yerde kestir.